Cumhuriyeti kuran elitlerin, ki bunlar aynı zamanda Osmanlı elitleri tabii, Cumhuriyeti kuran elitlerin bugünden çok farklı olarak çok yani savaş konusunda çok dikkatli ve mütereddit olmaları. Ki gene bugünden farklı olarak bunlar savaşın içinde savaşı bizzat yaşamış, nefesi barut kokan adamlar. Ve hiç böyle bir romantik şeyleri yoktur savaşla ilgili. Bir defa bu çok gerçekçiler. Yani kendi durumlarında bunu yeterince vurgulamıyoruz ama Kemalist kadronun ve genel olarak o kuşağın en önemli ve en olumlu özelliklerinden birisi çok gerçekçi olmaları. İçinde oldukları durumun çok gerçekçi tahlilini yapmalarıdır. Yani bunu ve bu gerçekçilik, bu tedbirli ruh hali, bu müteredditlik, bunlar hepsi Birinci Dünya Savaşı'ndan yani hani uzun savaşlar döneminden diyelim. Birinci Dünya Savaşı, Balkan Savaşı da var daha öncesinde. Buradan geliyor. Yani çok gerçekçi bir dış politika mesela, hiç öyle bir fütuhat hayalleri falan olmayan, nerede olduğunu gören, savaşı hiçbir şekilde romantize etmeyen. Özellikle sosyal medyanın şey yapmasından sonra yeniden altını çizmek lazım. Savaş hiç romantize edilecek bir şey değil. Yani bu kitabın bir etkisi olursa onu sadece o olmasını isterim. Savaş büyük bir felaket. Yani geride kalanlar üzerine işte bugün Gazze'de de görüyoruz mesela soykırımsal bir yıkım. Veya herhangi bir savaşa bakarsanız savaş özellikle cephede geride kalanlar üzerinde de çok yıkıcı bir etki yaratıyor. Asla hiçbir şekilde romantize edilecek bir şey değil savaşlar.